Her yerinden kırıkmış gibi mi hissediyorsun? Allah bu halini kullanmak istiyor. Bazı günler vardır, insan aynaya bakar ama kendini göremez. Ne düşündüğünü bilmez, ne hissettiğini anlatabilir. Her şey yolunda gibi görünür ama içinde bir şey eksiktir. Kalp doludur ama sessizdir. Gülümsemeler yorgun, gözler uzak, ruh sanki dağılmış gibidir. Ve kelimelere dökülmeyen bir cümle dolaşır insanın içinde: ben kırılmış gibiyim. Ama belki de bu kırık halin düşündüğün gibi bir zayıflık değil. Belki de bu Allah'ın seninle çalışmaya başladığı yer. Çünkü Allah bazen seni tam olduğun yerden değil, dağıldığın yerden başlatır. Kırıldığında değil, kırıklarınla yükseltir. Ve belki de sen bu halinle en dokunulabilir, en insani, en saf halindesindir. Ve o seni tam bu halinle kullanmak istiyordur. Bu videoda kırılmışlık hissinin arkasında gizli olan ilahi hikmeti, Allah'ın seni bu halinle nasıl şekillendirdiğini, sustuğun yerlerden nasıl ses çıkardığını ve içten içe seni hangi büyük şeye hazırlıyor olabileceğini anlatacağız. Her yerinden kırıkmış gibi hissettiğinde ilk fark edilen şey yalnızlıktır. İnsan kalabalıkların içinde bile sessizce çöker. Gözyaşı bazen akmaz ama içten içe kalbin yandığını, parçalandığını hissedersin. Konuşmazsın çünkü anlatacak gücün kalmamıştır. Sustukların söylediklerinden daha çok büyür içinde. Dışarıdan bakıldığında hayat normal gibi görünür ama içeride bir yer yavaş yavaş çözülmektedir. Ve bu çözülüş öyle görünmezdir ki çoğu zaman kimse fark etmez. Ama biri her şeyi görür. O gizliyi de bilir, açığı da. Kalplerde olanı bilen, suskunluğun içindeki haykırışı da duyar. Sen bir kelime bile etmesen, içinden geçenleri satır satır bilir. Senin bile tarif edemediğin o dağılmışlık hali onun ilminde nettir. O sana senden daha yakındır. Sen kalbinin derinliklerinde dağıldığını düşünürken o seni yeniden toplamakla meşguldür. Sen kırıldığını düşünürken o seni aslında şekillendiriyordur. Çünkü o her şeyi ölçüyle yapandır. Düşündüğünde en çok acıyı hissettiğin dönemlerdir seni en çok değiştiren. En çok öğrendiğin, en fazla farkındalığa ulaştığın anlar genellikle yere en yakın olduğun anlardır. İnsan zannediyor ki yükselirken büyür, oysa çoğu zaman düşerken büyür. Ayağa kalktığında değil, diz çöktüğünde tanırsın Rabbini. Çünkü insana isabet eden her zorluk bir dönüş davetidir. O davet bazen acı vererek gelir, bazen sessizlikle, bazen hiçbir şeyin yolunda gitmemesiyle. Yeryüzünde başına gelen hiçbir şey boşuna değildir. Ne yıkıldığın gün, ne sustuğun gece, ne de yalnız kaldığın sabah, her biri ilahi bir ölçünün parçasıdır. Senin hayatındaki her kırılma, senden bir şey almak için değil, sende bir şeyi uyandırmak içindir. Kalbine dokunan her acı aslında başka bir duayı tetikler, başka bir dönüş başlatır, başka bir iç yolculuğun kapısını aralar. Sen şu an her şeyin dağıldığını düşünebilirsin. Elinden kayıp gidenleri tutamamış, ne yaptıysan olmamış, ne kadar çabaladıysan da karşılığını alamamış olabilirsin. Bu sana eksiklik gibi görünebilir. Ama belki de bu halinle en doğru yerde duruyorsundur. Çünkü insan çoğu zaman sahip olduklarıyla değil, kaybettikleriyle gerçek benliğine ulaşır. Ve Allah seni bazen en çok sevdiği halde dünyada sana her istediğini vermez. Çünkü bilir, verirken seni kaybedebilir. Bazen bir şey olmaz çünkü olması senin kalbini bozar. Bazen bir kapı kapanır çünkü o kapının ardı seni Allah'tan uzaklaştıracaktır. Ve sen zannedersin ki dua etsem de olmadı. Oysa iki duyulmuştur, kabul edilmiştir ama senin için daha hayırlı olan şekilde. Çünkü insanın dileği sınırlıdır. Allah'ın bilgisi sonsuzdur. Sen sadece o anı bilirsin, o ise geçmişi, geleceği ve seninle ilgili yazılmış bütün hikayeyi bilir. Belki sen başarıya ulaşmak isterken Allah seni kırıklığınla eğitmek istiyordur. Çünkü insan kırıldığında hassaslaşır, hassaslaştığında kalbi yumuşar. Kalbi yumuşadığında ise Allah'a daha çok yaklaşır. Çünkü kalp ancak temiz olduğunda Rabbini tam olarak tanıyabilir. Sert bir kalp dua etse bile duanın ruhunu hissedemez. Ama yumuşamış bir kalp sessizce Allah'a yöneldiğinde gökleri titretecek bir yakınlık doğar. İnsan bazen ağlayacak bile halde olmaz. Ama içinden geçen bir cümle içli bir yakarış olur. Allah her haliyle kulunu bilir ve bazen hiçbir şey yapamıyorsan sadece olduğun yerde kal. Çünkü o biliyor, o farkında, o gizli olanı açığa çıkarandır ve senin gözyaşın yere düşmeden onun katına ulaşır. İşte bu yüzden kırık halin kıymetlidir. Allah senin eksiksiz, güçlü, hatasız haline değil, samimi, gerçek ve ona açık haline değer verir. Kalbin paramparça bile olsa içinden geçen "Allah'ım ben dayanamıyorum ama sen bilirsin" cümlesi belki de binlerce ezber duadan daha güçlüdür. İnsan unutmaya meyillidir. Başarıyı görünce şükretmeyi, rahat edince sabrı. Kalabalıklarda yürürken Allah'a olan ihtiyacını unutabilir. Ama kırıldığında unutmaz. Acı hatırlatır, kayıp uyandırır, sessizlik dinletir ve Allah seni en çok bu anlarda işitir. Çünkü sen en çok bu anlarda kendinle yüzleşirsin. Senin düştüğün yer Allah'ın seni kaldırmak istediği yerdir. O kulunu bırakmaz. Kulunun içini gören ve onu her şeyden daha iyi bilen O'dur. Sen kendine haksızlık etmiş olabilirsin. Belki çok hata yaptın. Belki pişmansın. Belki de ne yaptığını bilmiyorsun. Ama O biliyor. O affetmeyi seven, o kulunu hiç terk etmeyen, o karanlığın içinden bile yol açan, kalbin kırık olabilir, ruhun yorgun.
Umudun azalmış olabilir. Ama Allah her şeye rağmen seni yazmaya devam ediyor. Ve belki de en anlamlı cümle senin en kırık halinden doğacak. Çünkü Allah en çok o haliyle kullarını inşa eder. En yıkık yerden yükseltir, en sessiz andan ses verir. Ve sen ne zaman bittim desen, o der ki şimdi başlıyorsun. Senin kırıkların seni küçültmez. Belki de seni asıl sen yapan şeyler tam da o kırıkların. Ve Allah o kırıklardan sana bir yol çizer. Göremediğin bir yoldan seni kendine çeker. Çünkü seni senden daha çok ister. Seni kendine daha yakın bir kul kılmak için. Bu yüzden kendini silme, değersiz hissetme. Belki de bu halinle hiç olmadığın kadar değerlisin. Belki de hayatında ilk kez gerçekten dokunulabilir bir insan oldun. Belki de başkasının acısını hissedebilecek kadar yandın ve Allah seni tam da bunun için kullanmak istiyor. Kırıldığın yerden yürümek kolay değildir. İnsan içten içe parçalandığında yeniden başlamak düşüncesi bile yorucu gelir. Çünkü her kırılma bir güveni de beraberinde götürür. Kimi zaman insanlara olan güvenini, kimi zaman kendine duyduğun inancı, kimi zaman ise hayata karşı olan dayanma gücünü. Ama Allah seni kırdığında değil, seni kırık halinle bırakmadığında büyürsün. Ve işte o andan itibaren yeni bir şey başlar. İnşa. İnşa sadece eksiklerin tamamlanması değildir. Aynı zamanda fazlalıkların da alınmasıdır. Belki artık hayır getirmeyen ilişkiler, seni oyalayan hayaller, ruhunu daraltan düşünceler hepsi tek tek dökülür senden. Çünkü Allah seni kullanmak istiyorsa önce seni sadeleştirir. Sana ait olmayanı çıkarır. Sana yük olanı indirir. Zorla değil, yavaş yavaş. Acıyla değil, fark ettirerek. İnsan çoğu zaman bu sadeleşmeyi kayıp zanneder. Oysa bu bir hafifleme sürecidir. Sırtında taşıdığın dünya kırıldığında Allah seni yavaşça kendine çeker. Çünkü artık kalbin yumuşamıştır. Sesine kulak veriyordur. Dua etmeyi değil, duymayı öğreniyordur. İşte bu hal, kullanılmaya hazır bir haldir. Bir kalp ne zaman Allah'a tam olarak açılır biliyor musun? Bütün cevaplar sustuğunda, bütün yollar kapandığında, bütün insan sesleri uzaklaştığında. İşte o sessizlik bir boşluk değil, bir buluşma alanıdır. Ve o buluşmada Allah sana kendini yavaş yavaş tanıtır. Belki çok açık değil ama hissedilir bir şekilde. Belki bir cümlede, belki bir rüyada, belki birinin bakışında. Ama gelir, çünkü her zorlukla beraber mutlaka bir kolaylık vardır. Kolaylık yolun açılması değildir her zaman. Bazen kalbin açılmasıdır. Kalbin açıldığında Allah seni sadece rahatlatmaz, seni bir şeye hazırlar. Sen bu kadar kırıkken, bu kadar susmuşken, bu kadar yorgunken birden içinde bir ses başlar. Artık bir şey yapmalıyım. Bu bir ışık gibidir. Hala tam ne olduğunu bilmesen de içinden bir şey seni dürter. İşte Allah seni o an kullanmak ister.
Çünkü sen artık dünyaya değil, ona yakın bir yerdesindir. Allah yaralı kullarıyla çok büyük işler yapar. Çünkü yaralı bir kalp, incinmiş bir ruh sadece Allah'a yaslanmayı öğrenmiştir. Artık gücünü insanlardan değil, secdeden alır. Bu yüzden kalbin kırıkken Allah'a doğru bir adım attığında Allah sana on adım gelir. O her zaman seninleydi ama sen onu bu kadar açık halinde fark ettin. O hiçbir zaman senden uzak değildi ama sen ona şimdi bu kadar yakın hissettin. İnsanlar güçlü olmanı bekleyebilir ama Allah senden yalnızca gerçek olmanı ister. Kırık halini saklamanı değil, ona sunmanı ister. Çünkü her zorluk seni ya isyan ettirir ya dua ettirir ve Allah duayı seçen kalpleri kendine yakın tutar. Belki sen o acı halinde ona neden dedin. Belki içinden öfkelendin, belki sorguladın ama bil ki o bunları da bilir. Onun rahmeti senin kızgınlıklarından daha büyüktür. Çünkü o kulunun acı içindeki feryadını azarlamaz. Senin isyan sandığın şey belki de en içten duandır. Kırıldığın yerden yürümek kolay değildir. İnsan içten içe parçalandığında yeniden başlamak düşüncesi bile yorucu gelir. Çünkü her kırılma bir güveni de beraberinde götürür. Kimi zaman insanlara olan güvenini, kimi zaman kendine duyduğun inancı, kimi zaman ise hayata karşı olan dayanma gücünü. Ama Allah seni kırdığında değil, seni kırık halinle bırakmadığında büyürsün. Ve işte o andan itibaren yeni bir şey başlar. İnşa. İnşa sadece eksiklerin tamamlanması değildir. Aynı zamanda fazlalıkların da alınmasıdır. Belki artık hayır getirmeyen ilişkiler, seni oyalayan hayaller, ruhunu daraltan düşünceler hepsi tek tek dökülür senden. Çünkü Allah seni kullanmak istiyorsa önce seni sadeleştirir. Sana ait olmayanı çıkarır. Sana yük olanı indirir. Zorla değil, yavaş yavaş. Acıyla değil, fark ettirerek. İnsan çoğu zaman bu sadeleşmeyi kayıp zanneder. Oysa bu bir hafifleme sürecidir. Sırtında taşıdığın dünya kırıldığında Allah seni yavaşça kendine çeker. Çünkü artık kalbin yumuşamıştır. Sesine kulak veriyordur. Dua etmeyi değil, duymayı öğreniyordur. İşte bu hal kullanılmaya hazır bir haldir. Bir kalp ne zaman Allah'a tam olarak açılır biliyor musun? Bütün cevaplar sustuğunda, bütün yollar kapandığında, bütün insan sesleri uzaklaştığında işte o sessizlik bir boşluk değil, bir buluşma alanıdır. Ve o buluşmada Allah sana kendini yavaş yavaş tanıtır. Belki çok açık değil ama hissedilir bir şekilde. Belki bir cümlede, belki bir rüyada, belki birinin bakışında. Ama gelir. Çünkü her zorlukla beraber mutlaka bir kolaylık vardır. Kolaylık yolun açılması değildir her zaman. Bazen kalbin açılmasıdır. Kalbin açıldığında Allah seni sadece rahatlatmaz, seni bir şeye hazırlar. Sen bu kadar kırıkken, bu kadar susmuşken, bu kadar yorgunken Birden içinde bir ses başlar. Artık bir şey yapmalıyım. Bu bir ışık gibidir. Hala tam ne olduğunu bilmesen de içinden bir şey seni dürter. İşte Allah seni o an kullanmak ister. Çünkü sen artık dünyaya değil, ona yakın bir yerdesindir. Allah yaralı kullarıyla çok büyük işler yapar. Çünkü yaralı bir kalp, incinmiş bir ruh sadece Allah'a yaslanmayı öğrenmiştir. Artık gücünü insanlardan değil, secdeden alır. Bu yüzden kalbin kırıkken Allah'a doğru bir adım attığında Allah sana on adım gelir. O her zaman seninleydi. Ama sen onu bu kadar açık halinde fark ettin. O hiçbir zaman senden uzak değildi. Ama sen ona şimdi bu kadar yakın hissettin. İnsanlar güçlü olmanı bekleyebilir ama Allah senden yalnızca gerçek olmanı ister. Kırık halini saklamanı değil, ona sunmanı ister. Çünkü her zorluk seni ya isyan ettirir ya dua ettirir. Ve Allah duayı seçen kalpleri kendine yakın tutar. Belki sen o acı halinde ona neden dedin. Belki içinden öfkelendin, belki sorguladın. Ama bil ki o bunları da bilir. Onun rahmeti senin kızgınlıklarından daha büyüktür. Çünkü o kulunun acı içindeki feryadını azarlamaz. Senin isyan sandığın şey belki de en içten duandır. İçten gelen bir kabul hali oluşur zamanla. Ne olursa olsun ben bu halimle Allah'a aitim diyebilmeye başlarsın. İşte o zaman ne başarı seni şımartır, ne başarısızlık seni bitirir. Ne kayıplar seni yok eder, ne kazançlar seni uzaklaştırır. Çünkü sen artık dıştan değil, içten yön bulan birisin. Allah'ın sana yazdığı kader senin kırıldığın yerleri yok saymaz, aksine o kırıkların üzerinden yol çizer. O yüzden geçmişinden utanma, yaşadığın zorlukları gizleme. Çünkü senin yaşadıkların bir başkasına yol olabilir. Ve Allah senin hayatını sadece senin için değil, başkaları için de yazıyor olabilir. O yüzden şimdi bu kırık halini saklama. Onu iki haline getir. Onu hizmet haline getir. Onu anlam haline getir. Çünkü Allah kırılmış kalplerle en sağlam işleri yapar. Sessiz olanlarla en büyük konuşmaları yapar. Görünmeyenlerle görünür olur ve seni en kimsenin bakmadığı halinle değerlendirir. Sen sadece kalbini açık tut. Ne kadar yorgun olursan ol, onun seni unutmadığını bil ve kırık olmanın, ona yakın olmanın bir başka şekli olduğunu fark et. İşte o zaman Allah seni bu halinle kullanacak ve sen bir gün geri dönüp baktığında diyeceksin ki, iyi ki kırıldım. Çünkü ben en çok orada şekillendim. Peki sen, sen de böyle bir kırılma sürecinin tam ortasında mısın? İçinden çıkamadığın bir dönemden geçiyor musun? Yorumlarda bizimle paylaş. Belki senin yaşadığın bir başkasına umut olur. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bu mesajı bir dostunla paylaşmayı unutma. Çünkü bazen sadece bir cümle bir kalbi kurtarabilir. Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı üzerinize olsun. Ve ne olursa olsun, kalbin kırıkken bile ona yakınsın.